Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önümde viyoller var. Ve burada saksımın içerisinde sukulent yapraklarım var. Bu yapraklar Grapto sukulenti, Grapto bronze'nin yaprakları. Burada bu viyollere yetecek kadar yaprak var. Bugün arkadaşlar bu viyollerde sukulent yaprağı üretmenin nedenlerini ve amaçlarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bugün farklı bir yerdeyiz. Bugün balkonda değiliz farkındaysanız. Bugün neredeyiz? Şöyle bir etrafımı göstereyim. Bugün seranın içerisindeyiz. Bu sera bizim kendi yiyeceğimiz sebzeleri ürettiğimiz seramız. Biz aynı zamanda tarımla da uğraştığımız için böyle küçük de bir seramız var. Burada kendi meyvelerim, sebzelerimizi kendimiz üretiyoruz. Kendimiz tüketmek için. Gördüğünüz gibi 25 metre uzunluğunda bir sera. Kapı tarafı bu taraf arkadaşlar. Burada bugün ben bu sukulentlerimi yapraklarını yatırıp bu viyollere ve seranın içerisinde bırakacağım. Bunu yapmamın nedeni arkadaşlar, seranın içerisi oldukça fazla sıcak ve nemli arkadaşlar. Dışarıdan yaklaşık bir 5 ila 10 derece arasında fark oluyor seranın içerisinde. Akşamları da çok soğumadığı için içerisi üretim için tam uygun oluyor. Aynı zamanda burada bakın tohumlar da ektiğimiz için ondan biliyorum. Bakın burada kabak tohumları var. Su kabağı tohumları var arkadaşlar. Bunlar çok kısa bir zaman içerisinde serada rahatlıkla tohumları patlayıp çıkıyorlar arkadaşlar. Dışarıda ektiğimizde bu tohumları daha geç çıkıyorlar arkadaşlar. Yani bir fark oluşuyor. Çünkü seranın içerisinde nem ve sıcaklık hep yaklaşık aynı derece miktarlarda olduğu için, çok fazla bir değişim olmadığı için tohumlar da daha hızlı gelişiyor ve daha hızlı tohumdan çıkıyorlar. Ben de bir de serada sukulent üretimini denemek istediğim için bir de bunu denemek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Burada viyollerimiz var. Bunlar 5,5'luk viyol. Bakın bu 5,5'luk bir saksı ve bunun içerisine sığabilecek olan bir saksı arkadaşlar bu. 5,5'luk viyol budur.
Ben bunlara bu sukulent yapraklarını yatıracağım. Burada gelişmelerini sağlayacağım. Ve bu videomuzda da bu viyolde üretmenin nedenlerini anlatıyor olacağım. Viyolde üretmek arkadaşlar seralar yani çiçek seraları için önemli bir maddedir viyol. Viyoller de bu şekilde yaprakları yatırırlar. Uçlarını bu şekilde hafif hafif gömerler toprağın içerisine. Viyollerde kök salmasını ve yavru vermesini beklerler. Tabii ki de bu 5,5'luk viyollerde değil, daha küçük 5,5'luktan bilene küçük viyollerin içerisine bu yaprakları yatırırlar. Orada köklenip bir miktar büyümesini beklerler. Büyüdükten sonra da bu şekilde 5,5'luk saksılara ekerler ve biraz daha büyüdükten sonra da satışa sunarlar. Bizlerin eline ulaşmasını sağlarlar. Benim burada amacım kesinlikle bir satış yapmak falan değil. Benim amacım sadece bunu da denemek, bir deneyim kazanmak. O yüzden arkadaşlar bunu da deniyor olacağım. Sizler de görmeniz için bunları deniyorum. 12 tane viyol boşluğumuz var. Ben de yetecek kadar yaprak kopardım. Grapto Bronze'nin yapraklarını kopardım. Hem bunları ben çok seviyorum, Grapto'yu, Bronze'yi. O yüzden arkadaşlar hem de üretimini istediğim için ve kolay da çoğaldığı için bu türü seçtim. Sizler de farklı türleri seçebilirsiniz. Şimdi bunları tamamladık. Viyollerimize bunları, sukulentlerimizi ektik. Viyolde ekmenin amacını anlattım biraz önce. Ve faydaları var mı veya zararları var mı onlardan da bahsedeyim. Faydaları tabii ki de çok fazla var. Genelde dediğim gibi çiçek seraları için büyük bir avantaj bu. Hem yer sıkıntısını önlüyor onlar için, hem de bu şekilde sulaması, bakımı daha kolay oluyor. Çünkü bunlar bitişik, böyle ayrı ayrı saksılarda olsa devrilir, yıkılır, tek tek sulamak gerekir. O yüzden çok uğraştırır. Bunlar direkt üzerinden fıskiye ile sulanabilecek bir şeyler. Aralarında fark ettiyseniz viyollerin kanalları var. Suladığınızda tüm kanallardan geçerek tüm boşluklara suyun ulaşmasını da sağlar bu viyoller. O yüzden kullanışlılardır. Bir miktar büyüdükten sonra zaten buradan çıkartıp hemen ekebilirsiniz. Mesela biz burada hazır fideler de almıştık. Bakın bunlar da viyollerde geldi ve viyollerden çıkartıp direkt ekiliyor. Aynı sukulentler de o şekilde viyollerde üretilip direkt çıkartılıp saksıya ekilip bizlerin eline ulaşmasını sağlıyor çiçek seraları. Ben de arkadaşlar bunu Sizlerle birlikte denedim ve sizlerin de görmesini sağladım. Umarım bunlar burada güzelce gelişirler. Gelişimlerini de diğer videolarımızda sizlere aktaracağım. Bunu ben bu seranın içerisinde bir köşeye koyacağım. Ve ne zaman çimlendiğini, ne zaman kök saldığını, ne zaman böyle bebekler verdiğini sizlerle birlikte görüyor olacağız. Bugün arkadaşlar 14 Nisan günü. Bugün yatırdık bu yapraklarımızı ve köklenip ne zaman yavru vereceklerini sizlerle takip ediyor olacağız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.